Long ago, there was a vast multiversal war. Countless unique timelines battled each other for supremacy, nearly resulting in the total destruction of, well, everything. But then the all-knowing timekeepers emerged, bringing peace by reorganizing the multiverse into a single timeline, the Sacred Timeline.
Marvel evreninin kandırma ustası zaman kaçkını Loki ile zamanı bozmaya devam ediyoruz. İkinci bölümde yine konuşacağımız çok fazla detay var ama bu sefer bu bölümün sonlarına doğru kendimizi çok daha büyük ve çok daha tahmin edilemez bir maceraya soktuğumuzu anlamış olduk. Ama merak etmeyin, tüm detayları konuşacağız. Öncelikle geçtiğimiz haftaki küçük Peggy Carter Easter egg'inden bahsetmek istiyorum. Çünkü bütün hafta bana sürekli bu görseli atıp durdunuz. Evet, bu bir Peggy Carter göndermesi olabilir. Çünkü Captain America'nın geçmişe gidip Peggy ile yaşlanmasının zaten çok ciddi bir suç olduğunu iki yıl önce söylemiştim. Hatta filmden çıkar çıkmaz Kaptan'ın başka bir zaman çizgisi yaratıp Peggy ile yaşlanması bana mümkün gelmiyor da demiştim. Ve şu videoyla harika bir alternatif senaryo yazmıştık hatırlarsanız. O yüzden Peggy'ye benzeyen bir suçluyu arka plana koyarak bu suça bir gönderme yapmış olabilirler. Ama bu görseli şu an çok ciddiye almıyorum. Çünkü hem Peggy ve Steve'in hikayesi hem de Steve'in taşları geri götürme macerası şu an için hala çok büyük bir bilinmezlik ve bana sorarsanız Marvel bu konuya şimdilik odaklanmak istemiyor olabilir. Neyse, bu bölüme bin dokuz yüz seksen beş yılındaki Wisconsin'deki bir Rönesans fuarında başladık ve dizinin kötüsünün T V A ajanlarına pusu kurduğunu ve hem birini tutsak aldığını hem de bir zaman sıfırlama cihazı çaldığını gördük. Buradaki sekansta düşmanımızın Bonnie Tyler şarkısı eşliğinde saldırmasıyla da daha bölümün başında bu karakterin bir kadın olduğuna dair göz kırpmışlardı ki bölümün sonunda Varyans Loki'nin aylardır beklediğimiz gibi bir kadın olduğunu görmüş olduk. Ve Lady Loki karakterinin de dizide olacağını biliyorduk ama kendisi bu bölümde kendisine Loki ismiyle seslenilmesini sevmeyen bir kadın olarak karşımıza çıktı.
What say you, Loki?
Ugh, don't call me that.
Yani sinematik evrende bu kadının direkt bir Loki varyantı olmasının yanı sıra çizgi romandaki başka bir karakterle de benzer yanları olabilir. Çünkü dizinin credits kısmında görünen Sylvie ismi çoğu kişide bu karakterin Lady Loki değil, Sylvie Lushton adlı Enchantress karakteri olabileceğini düşündürtmüş durumda. Ama çok da fark etmiyor çünkü çizgi romanda Sylvie direkt Loki'nin güçlerini taşıyan bir genç kızdı ve bu güçleri sayesinde Young Avengers'la çok yakın bir ilişki kurmuştu. Yani dizi bu karakteri birçok yönde ele alabilir ama çok kafa karıştırmadan sadece Loki'nin başka bir versiyonu olarak devam ederse böylece Loki'nin cinsiyetinin değişken olduğunu söylemişken bunun arkasında durmuş olurlar. Ona birazdan döneceğim. O yüzden ikinci bölümün başına tekrar dönmek istiyorum. bin dokuz yüz seksen beş burada önemli bir tarihti. Çünkü Mark Millar'ın bin dokuz yüz seksen beş adlı çizgi roman serisinde Marvel evrenindeki kahramanların gerçek dünyaya geçiş yapmalarını anlatıyordu. Hikayede gerçekliği bozan bir mutant yüzünden Secret Wars çizgi romanındaki karakterler birer birer paralel evrenden dünyamıza geçiş yapıyorlar. Wisconsin'in Oshkosh kenti de burada önemli. Çünkü burası Marvel yazarı Mark Gruenwald'un doğum yeri ve Mobius'un çizgi romandaki görünümü ve dolayısıyla Owen Wilson'ın bıyıkları da direkt bu adamdan esinlenilmiş. Marvel logosundan sonra Miss Minutes tarafından sorulan bir soru duyduk.
Okay, y'all, let's review what we've learned. What happens when a Nexus event branches past Redline?
Very bad things.
Ve Loki'nin cevabıyla anladık ki eğer yeni bir zaman çizgisi oluşmuşsa ve buna acilen müdahale edilmez ve bu yeni zaman olur da kırmızı çizgiyi geçerse T V A'nin bu zamanı artık sıfırlayamayacağını öğrendik. Yani T V A çoklu evrenlerin oluşmaması için çok acil müdahale etmek zorunda. Bu yüzden Loki'ye yeni bir ceket verip bin dokuz yüz seksen beşteki olayı atlamak için yola çıkıyorlar ve peşinde oldukları kişi bir Loki. Bize gösterdikleri birkaç Loki örneğine bakarsak öncelikle bir buz devi olduğunu kabullenip yoluna devam etmiş olan bir alternatif Loki gördük. Çünkü aslında kendi rengi mavi biliyorsunuz. Ardından Tour de France adlı ünlü bisiklet yarışmasında ödül kazanan bir Loki gördük. Bu biraz komik çünkü bu yarışma daha önce doping skandalıyla çok gündeme gelmişti ve belli ki bir yerlerde de bir Loki skandalıyla gündeme gelmiş durumda. Bu bize Loki'lerin farklı güçlerde ve farklı görünüşlerde olabileceğini göstermek için de ama Hulk stilindeki Loki varyantını hiç beklemiyordum. Ama bence ilgimizi çekti. Eğer bir istekte bulunacaksak ben bu dizide çizgi romandaki Kid Loki versiyonunu da görmek isterim, söyleyeyim. Bu yeşil tulumlu Loki versiyonu hakkında bir fikrim yok ama burada Loki'nin hak ettiği gibi bir Viking tanrısı olarak göründüğü versiyonu da bence ilgi çekiciydi.
It's me.
Ayrıca Loki'nin bizi özel güçleriyle aydınlattığı sahnede daha sonra işimize yaraması adına önemli bir detaydı. Çünkü burada Loki daha önce de sık sık yaptığı gibi kendini kopyalamanın iki farklı türünü anlatmış oldu. Birinde yansıtma illüzyonu kullanarak kendi görüntüsünü sanki oradaymış gibi gösterebiliyor. Diğerinde ise sihir kullanarak tüm moleküllerine kadar gerçek bir kopyasını oluşturup kenara çekilebiliyor. Neyse, sonuç olarak Loki ile birlikte ilk görevlerine çıktılar. Ama Loki tabii ki hemen alternatif kaçış planları yapmaya ve onları manipüle etmeye başladı ki bunu sık sık yapmaya devam edeceğini biliyoruz zaten. Ama şimdilik yemediler ve geri döndüler diyelim. Wisconsin'deki olayı sıfırlamış olsalar bile bu zaman çizgisi yok olurken ekranda birilerinin Sakaar gezegeninde de bir şeyler karıştırdığını ve güç taşının saklandığı Morak gezegeninde ve onun dışında Nidavelir'de de zaman suçları olduğunu gördük. Yani bu sırada birileri sürekli zamanda suç işlemeye devam ediyor olmalı. Kimileri hala sonsuzluk taşlarının peşinde, kimileri de geçmişe giderek Nidavelir'de kendine silah yaptırıyor olabilir. T V A bu yüzden çok büyük ve kalabalık bir yer. O yüzden bu bölüm daha çok Loki'nin biraz daha ikna olması ve gerçekten de düşmana dair kafa yorması için önemli bir adımdı ama aynı zamanda şu an Loki'ye tehlikeli bir şekilde evrenin işleyişine dair bir sürü şey öğretiyorlar.
Reset charges prune the affected radius of a branched timeline, allowing time to heal all its wounds. Darn it. Watch the videos.
Loki'nin arkasındaki üç yüz yetmiş iki numarası da T V A'in zaman yolculuğu yapan Thor'un peşine düştüğü üç yüz yetmiş ikinci sayısına bir göndermeydi. Loki'nin bir ofis çalışanı olarak sıkıcı bir işe girmiş bir memur gibi davranmasının yanı sıra bu bölümün en güzel detaylarından biri düşmanımızın kıyamet öncesi tarihlerde saklandığını keşfetmek oldu. Çünkü gerçekten de çok mantıklı. Pompei'deki meşhur faciayı biliyorsunuzdur. iki bin yıl önce patlayan yanardağ antik Pompei'yi yok etmiş ve volkanik tozun aniden insanları sarıp sertleşmesi sonucu insanlar taş kesilmişti. Loki'nin teorisine göre düşmanımız herkesin öleceği o tarihte saklanırsa zamanı ne kadar değişirse değişsin veya kiminle etkileşime girerse girsin sonuç hiç değişmeyeceği için yeni bir zaman çizgisi yaratmamış oluyor. Ve sonuç olarak gerçekten de Pompei'ye gidip halkı uyardıklarında bu teoriyi kanıtlamış oldular. Sonuç yine aynı oldu. Pompei yerine Hiroşima'ya gitseler daha iyi olurdu bence ama o konuyu hiç açmak istemezler tabi. Bu yüzden Loki düşmanımızın Ragnarok'tan hemen öncesinde, yani Surtur'un Asgard'ı yok etmeden günler öncesinde gizleniyor olabileceğini düşündü ki muhtemelen bu da düşmanımızın gizlenme yerlerinden biriydi. Sonrasında gelecekte ne felaketler yaşandığına bakarlarken şunları öğrenmiş olduk. iki bin kırk sekiz küresel ısınma felaketi yaşanacak. iki bin kırk dokuzda Krakatoa yanardağı patlayacak. iki bin ellide kırlangıçların sonu gelecek ve ekosistem mahvolacak. iki bin elli birde tsunami görünüyor ve sonrası hep felaket üstüne felaket görünüyor. Üzgünüm arkadaşlar ama insanlar boşuna Mars'a gitme planı yapmıyorlar. Ama Mobius'un ilk bölümde bulduğu diş boyayan sakızın iki bin kırk yedide üretildiğini öğrenip iki bin kırk yediye en yakın felaketi aradıklarında düşmanın saklandığı yeri bulmaları çok daha kolay oldu ki bence hikaye anlamında bu kurgu çok başarılıydı. Çok hızlı bir şekilde düşmanın kaçma şeklini anlamış olduk ama asıl amacını henüz hala tam olarak bilmiyoruz. Ama oraya da geleceğim. Tüm bunlar bir yana benim en çok hoşuma giden yine bir heksagon detayı oldu. Mobius'un kullandığı altıgen şeklindeki bardak altlığını daha önce masada iz bırakan bardak iziyle üst üste koyması sanki iç içe geçen versiyonlar gibiydi ve çok minik detaylar olsa da Marvel'ın Hex'te kafa bozduğunu ve zaman ayırıp kamerayı özenle oraya kurduğunu biliyoruz. Bir önemli detayı da Franklin Roosevelt Lisesi'nin kaleminde gösterdiler. Bu kalem neden önemliydi bilmiyorum ama Franklin, Fantastic Dörtlü'den Reed ve Sue'nun çocuklarının adı ve kendisi zaman yolcusu Kang'in atası oluyor. Kang ve Ravonna'nın da bir ilişkisi olduğunu önceki bölümde söylemiştik. Bağlantı çok dolambaçlı ama Kang'in buralarda bir yerlerde rolünün olması güzel olurdu. Eski bir Amerikan başkanının isminin detaylı gösterilmesinin ardında bir şey olmak zorunda. Ki Franklin Roosevelt Marvel çizgi romanlarında yer alan bir isim ama fantastik bir yönü yok. Neyse, bu da kenarda dursun. Sonuç olarak diş boyayan sakızdan yola çıkarak düşmanımızı iki bin elli yılında Alabama'daki bir felakette saklanırken yakalayabileceklerini düşünen ekibimiz Loki ile birlikte yola çıktılar. Büyük bir kasırga yaklaşırken Roxxon şirketine ait olan Roxxcart alışveriş merkezine geldiğimizde daha önce de görülen Roxxon markasının gelecekte de ne kadar büyüyeceğini görmüş olduk. Şimdi buradan sonrası biraz karışacak. Çünkü şimdilik Lady Loki diyeceğimiz düşmanımızla burada karşılaştık ve kendisini bölümün başındaki gibi dokunduğu kişinin zihnini ve vücudunu ele geçiren yeni bir güçle tanımış olduk. Tam olarak ne istediğini bilmesek de şimdilik ilk amacı birçok farklı zamana giderek zaman polislerinden çaldığı zaman resetleme cihazlarını toplamak ve kutsal zaman çizgisini bombalamakmış. Sonuç olarak bunu yaptığında iki bin elli yılındaki bu müdahaleyle zaman çizgimiz darmadağın olmuş durumda ve yeni dallar oluşmuşken artık onlarca yeni zaman çizgisi, yani çoklu evrenler tam olarak ortaya çıkmış bulunuyor. T V A tek tek bu zaman çizgilerine reset atabilir belki ama videonun başında bahsettiğim gibi eğer T V A çabuk davranmazsa hepsine reset atması mümkün olmayacak. Ve ana ekranda kırmızı çizgi uyarısı çoktan çıktı bile. Ve bu olay iki bin ellide yaşandığı için günümüzü etkilemiyor diye düşünmeyin. Çünkü yeni zaman çizgilerinin neredeyse hepsi bizim tarihimizden önce oluşmuş durumda. Yani şu an dallanıp budaklanan bir sürü paralel evren oluşmak üzere. Yeni zaman çizgilerinin oluştuğu yerlere hazır mısınız? sıfır sıfır elli bir yılı Kree ve Skrull'ların gezegeni Hala, bin bir yılı Xandar, bin üç yüz seksen iki yaşayan gezegen Ego, bin üç yüz doksan İtalya, bin dört yüz doksan iki Portekiz, bin beş yüz yirmi iki Vietnam, bin beş yüz elli bir Amerika, bin yedi yüz sekiz Finlandiya, bin sekiz yüz sekiz Barichara, bin dokuz yüz üç İspanya, bin dokuz yüz kırk yedi New York, Steve Rogers buzlara girdikten iki yıl sonra, bin dokuz yüz seksen iki Thanos'un gezegeni Titan, bin dokuz yüz seksen dört Grandmaster'ın gezegeni Sakaar, bin dokuz yüz seksen dört Japonya, bin dokuz yüz doksan dokuz Amerika, iki bin dört Asgard, iki bin beş Çin ve Ruh Taşı'nın evi Vormir. Tüm bu yerlerde ve tarihlerde yeni zaman çizgileri oluşuyor ve T V A polisleri anında müdahale için yola çıktılar ama hepsine reset atamayacaklarını biliyoruz. Zaten birkaç alternatif versiyonu fragmanlarda gördük ki bunlardan birinde Loki'nin New York Savaşı'nı kazandığını ve Iron Man'in evinde zaferle kendine baktığını da görmüştük. Ama işin en heyecan verici kısmı Lady Loki mekanı terk ederken Loki'nin T V A ile kalmak yerine onun peşinden gitmesi oldu. Çünkü Loki orada bu beceriksizlerle kalırsa pek ilerleyemeyeceğini biliyor. Onun peşinden giderse hem onu durdurabilir hem de kendine yeni bir kaçış planı yapabilir. Ama Lady Loki'nin de onu takip etmesini istediği ortada. Belki de amacı bir Loki ordusu yaratmaktır, kim bilir. Bu arada bu paralel evrenler çok şeyi karıştıracaklar ama dizi büyük kısmını kendi içinde halledecek bence. Yani bu konuyu direkt Doctor Strange filmine bağlayıp her şeyi Doctor Strange çözsün demeyecekler. Dizi kendi içinde kendi yarattığı sorunu çözmek zorunda ve Loki'nin bundan sonra ne yapacağını çok merak ediyorum. Ama finalde Loki'nin Mobius'la düşman olmayacağını, Ve bu sorunu çözüp daha sonra birlikte jet ski'ye bineceklerine inanıyorum. Bir yanım doksanların enerjisine inanıyor demek ki. Ne yapayım? Ne olursa olsun ben burada olacağım. O yüzden sorularınızı ve düşüncelerinizi ve sizin bulduğunuz detayları benimle paylaşın lütfen. Yorumlarınızı okuyacağım. Bu sırada diğer içeriklerde de buluşalım. Black Widow'un gelmesine de çok çok az kaldı biliyorsunuz. Heyecanlı zamanlar bunlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bye.
I could, let's say, push the Hulk off the Rainbow Bridge. There he goes.
The Salt's Hulk.